Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Hayatını edebiyata vakfeden, adayan demektir. Bu uyuşmaktadır. Edebiyatı ise benim hayatım ifadesiyle tarif eden Mehmet Rauf, modern yani çağdaş, doğrudur, uyar. Türk edebiyatını oldukça üretken, etkili demek denmiştir ki yanlıştır. Çünkü üretken demek verimli demektir. Örneğin yazar açısından çok eser veren demektir. Yazarlarından biridir. Türk Edebiyatı külliyatı yani külliyat toplu eserler anlamına gelir. Doğru. 16 roman, 11 hikaye, 10 tiyatro metni, 1 mensur şiir kitabı ve 120'den fazla eleştiri yani yergi demektir. Makalesinden oluşmaktadır. Evet. 3'teki anlam yanlış verilmiştir. Cevap C'dir.